Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tazlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecalehum keasfin mekkul. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lilafi Kureyşin lilafihim rıhlete şitâi ve sayf felyabudu rabbe zel beytellezî et'amehum min cu'in ve amenehum min havf. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la ma'budu ma ta'budun ve la entum abudun ma a'bud ve la entum ve la entum abudun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebbe mâ aghnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Sayasla nâran zâte lehebin ve emrâti hammâletel hatab fî cîdihâ hablum min mesed. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâneke huvel ebter. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehim ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyü's semavati vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Amin. Amin. Allah'ım, İslam ve Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım, bizleri Müslümanlardan eyle. Allah'ım, bizlere hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Allah'ım, devletimi, milletimi, ülkemi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Allah'ım, bu dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Allah'ım, beni, annemi, babamı ve bütün insanları bağışla. Allah'ım, şu işlemi dualarımızı kabul edersin. Kabul eyle. Allah'ım, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, iyilik ve hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Allah'ım, bizi cennetine koy. Allah'ım, bizi cehennemden uzak eyle. Allah'ım, cennette Peygamber Efendimiz'e komşu olmak nasip eyle. Allah'ım, sırat yıldırım gibi geçmek nasip eyle ya Rabbim. Tüm dualarımızın kabulü için Allah rızası için El Fatiha.